Ben de sanıyorum ki anneliğini hatırladın.
Tamam, tamam.
Boşuna çırpınıyorsun Berrak.
Berrak sorumlu.
Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Serhat ve Zeynep mükemmel bir ikili oldu diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Güller ve Günahlar dizisi son bölümde yine şok olduğumuz sahnelere tanık olduk. Berrak daha yeni iyileşmişken canına kıymaya kalkıştı ama Berrak ölmeyecek. Berrak ve Kader konusundaki sırlar ise artık yavaş yavaş ortaya çıkacak. Serhat ise yine şok olacak, duyduklarına inanamayacak çünkü hiç beklenmedik bir kişiden daha ihanet görmüş olacak. Yani Serhat darbe üstüne darbe yiyecek, bu süreçte ona en büyük desteği Zeynep verecek ama Berrak artık Zeynep'i yavaş yavaş kıskanacak, onu Serhat'ın yanından uzaklaştırmak için hamleler yapacak, hatta bunların birinde Zeynep yaralanacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Bu analizde beşinci bölüm fragmanından ve önceki bölümlerin dinamiklerinden yola çıkarak altıncı bölümde neler olabileceğini detaylıca inceleyeceğiz. Önceki olayların yarattığı gerilimi ele alıp karakter gelişimlerini yorumlayacak, ardından mantıklı tahminlerle bölümün olası akışını çizeceğiz. Bu süreçte dizinin temalarına sadık kalarak duygusal derinlik ve entrika unsurlarını merkeze alacağız. altıncı bölüm büyük ihtimalle iki ana hikaye akışıyla ilerleyecek. Birincisi Berrak'ın itirafı ve sonuçları. Berrak uyanır uyanmaz Serhat'la yüzleşecek ve sır tam olarak açığa çıkacak. İhanetin detayları flashbacklerle anlatılacak. Belki Berrak'ın eski bir sevgilisiyle ilişkisi ya da bir yalan evlilik. Bu itiraf Serhat'ı boşanma kararına itecek. İkincisi Zeynep'in intikamı. Saldırganın kimliği ortaya çıkacak ve eğer bu Berrak'ın adamıysa entrika patlayacak. Zeynep Serhat'la birlikte delil toplayacak ve bu süreçte romantizm filizlenecek. Bir öpücük sahnesi bekliyorum. Belki yağmur altında duygusal bir an. Aile savaşı da kızışacak. Berrak'ın ailesi Serhat'ın şirketine saldıracak ve bu iş krizi Serhat'ın liderliğini test edecek. Ayal'in mektupları yeni bir sır açığa çıkaracak. Belki Berrak'ın hamileliği veya sahte bir ölüm. Bu ters köşe altıncı bölümün sonunu şaşırtıcı kılacak ve izleyiciyi yedinci bölüme bağlayacak bir soru bırakacak. Berrak'ın çocuğu kimin? Dizinin temalarını düşünürsek, Güller ve Günahlar metaforu altıncı bölümde zirveye çıkacak. Güller Zeynep'in masumiyetini, günahlar ise Berrak'ın ihanetini simgeliyor. Serhat bu ikilem arasında kalacak ve seçimini Zeynep lehine yapacak. Bu seçim dizinin tonunu değiştirecek, entrika ağırlıklı bir hikayeden romantik dramaya geçiş olacak. Yapımcılar reyting için bu dengeyi iyi kurmalı.
Önceki bölümlerin temposu altıyı taşıyacak. Dördüncüdeki şok, beşinci fragmandaki gerilimle birleşince altıncı bölüm patlama yapacak. Karakter gelişimleri açısından Serhat daha olgunlaşacak, Zeynep güçlenecek, Berrak ise trajik bir figüre dönüşecek. Belki Berrak'ın pişmanlığı izleyiciyi empatiye sürükleyecek. Sonuç olarak altıncı bölüm, Güller ve Günahlar için bir dönüm noktası olacak. Berrak'ın uyanışı, Zeynep'in intikamı ve Serhat'ın seçimiyle hikaye yeni bir yola girecek. Romantizm, entrika ve aile draması iç içe geçecek. İzleyiciler bu bölümde gözyaşı ve öfke arasında gidip gelecek. Dizinin gücü karakterlerin derinliğinde ve senaryonun sürprizlerinde. altıncı bölümün sonunda hayalin sırrı ne diye sorarken ekranı terk edeceğiz. Bu tahminler fragman ve önceki dinamiklere dayanıyor ama yapımcılar her zaman şaşırtabilir. Güller ve Günahlar cumartesi akşamlarını renklendirmeye devam edecek. Ayrıca dizinin genel yapısını hatırlayalım. Güller ve Günahlar sıradan bir aşk hikayesi değil. Serhat'ın ailesi zengin bir iş dünyası figürü olarak toplumda saygın bir konumda. Ancak iç dünyasında fırtınalar kopuyor. Berrak'ın sakladığı sır muhtemelen bir ihanet veya gizli bir ilişkiyi işaret ediyor ve bu sır Hayal adlı karakterin mektuplarıyla gün yüzüne çıkıyor. Dördüncü bölümde Zeynep'in abisine atılan iftira sonrası Serhat'ın evinden ayrılmak istemesi ve hastaneden gelen şok edici haber izleyicileri meraktan çıldırttı. Zeynep saldırıya uğradı ve bu olay Serhat ile Zeynep arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Beşinci bölüm fragmanında Berrak'ın "Her şeyi çok iyi hatırlıyorum" demesiyle Serhat'ın ihaneti sorgulaması hikayenin en patlayıcı anlarından birini müjdeliyor. Berrak hasta yatağında uyanıyor ve geçmişin gölgeleri yeniden canlanıyor. Bu noktada altıncı bölüm bu gerilimin sonuçlarını taşıyacak gibi görünüyor. Karakterlerin psikolojik durumları ön planda olacak. Serhat'ın öfkesi güven kaybıyla birleşince aile dinamikleri iyice karışacak. Zeynep ise masumiyetini kanıtlamaya çalışırken kendi ailesinin sırlarıyla yüzleşecek. Serhat karakterini analiz edelim. Murat Yıldırım'ın canlandırdığı Serhat dizinin en karmaşık figürü. Başarılı bir iş insanı olarak dışarıdan kusursuz bir hayatı var ama içindeki fırtına onu paramparça ediyor. Dördüncü bölümde Hayal'in Berrak'tan kalan mektupları okuduğunu öğrenmesiyle şok olması Serhat'ın kırılganlığını ortaya koydu.
Annem seni aldı. Hayal karakteri ise gizemli bir figür. Onu tam olarak ne geçmişte ne de bugün de konumlandırabiliyoruz. Sanki her mektubuyla zamana meydan okuyan, hikayenin görünmeyen ellerinden biri gibi, onun kaleminden dökülen cümleler yalnızca Serhat'la Berrak'ın değil, tüm karakterlerin kaderini şekillendiriyor. Mektuplarıyla hikayeyi tetikleyen Hayal, altıncı bölümde büyük ihtimalle flashback sahneleriyle yeniden karşımıza çıkacak. O sahnelerde geçmişin gölgeleriyle bugünün hesaplaşması iç içe geçecek. Belki de Hayal'in yaşadığı acılar bugün Serhat'ın içinde büyüyen öfkenin kökenini oluşturacak. Serhat'ın annesi olarak Berrak'la ilişkisini anlatan sahneler izleyicilere yalnızca geçmişi değil, yıllarca saklanan bir anne sırrını da gösterecek. Belki de Hayal, Berrak'a bir zamanlar güvenmişti. Belki aralarında dostluk, belki de ihanetle örülmüş karmaşık bir bağ vardı. Bu bağın kırıldığı an hikayenin en karanlık dönüm noktasını yaratmış olabilir. Tahminimce Hayal'in mektuplarında Berrak'ın bugüne kadar kimseye söyleyemediği bambaşka bir sır gizli. Belki Berrak'ın bir çocuğu var, Serhat'tan bile sakladığı. Belki bir miras, bir vasiyet ya da geçmişte yapılmış büyük bir hata. Bu mektuplar ortaya çıktığında dizinin altıncı bölüm finali adeta bir fırtınaya dönüşecek. O sır sadece Serhat'ı değil, Zeynep'i, hatta tüm aileyi sarsacak. Çünkü bazen bir mektup bir kurşundan daha derin iz bırakır. Berrak karakterine gelince, o dizinin hem günahını hem de cazibesini taşıyan en karmaşık figürü. Güzel, zeki ama tehlikeli. Her adımı bir plan, her bakışı bir mesaj gibi. Eşi Serhat'ı yıllarca aldatarak kendi içinde bir cehennem yaratmış bir kadın. Bu ihanet yalnızca bir aşk meselesi değil, geçmişle, vicdanla ve pişmanlıkla dolu bir hesaplaşma. Beş fragmanda, hasta yatağında gözlerini açıp her şeyi hatırlıyorum demesi izleyicileri hem şaşırttı hem de derinden sarstı. Çünkü artık saklanan hiçbir şey kalmayacak. Bu söz altıncı bölümde büyük bir yüzleşmenin kapısını aralayacak. Berrak, muhtemelen Serhat'ın öfkesine karşı kendini savunmaya çalışacak. Seni korumak içindi diyecek ama bu cümle Serhat'ın kalbinde yankı bulmayacak. Çünkü bazen korumak bahanesiyle en büyük ihanetler yapılır. Serhat'ın gözündeki güven tamamen yok olacak. Bu duygusal kopuş hem aşkın hem de nefretin sınırlarını zorlayacak. Ancak Berrak yenilmeyecektir.
Onun içindeki intikam duygusu yeniden ayağa kalkmasını sağlayacak. Tahminimce Zeynep'e karşı gizli bir plan kuracak. Belki Zeynep'in ailesine şantaj yapacak. Belki geçmişteki bir olayı çarpıtarak iftirayı derinleştirecek. Zeynep'in hayatını karartmak için kendi acısını bir silaha dönüştürecek. Ama bu plan geri tepebilir. Çünkü her kötülüğün bir bedeli vardır. Berrak'ın bu hamlesi dizinin temposunu inanılmaz şekilde yükseltecek. Gerilim, duygusallık ve entrika iç içe geçecek. Her sahne izleyiciyi hem öfkelendirecek hem de merakta bırakacak. Hayalin geçmişten gelen sesiyle Berrak'ın bugünkü karanlığı çarpışacak ve belki de altıncı bölümün sonunda herkes için yeni bir başlangıç ya da son olacak. Güller ve Günahlar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni bölümde daha büyük sırlar, daha sert yüzleşmeler bizleri bekliyor. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.